Uzayın Yalnız Seyyahı. Yazan Sam Gregory. Bölüm bir. Bir yıldızın kayboluşu ve yeni bir başlangıç. Uzak bir galakside, Zoma adlı sıcak ve kurak bir çöl gezegeninde yaşayan Sam, her gün yaşam mücadelesi içindeydi. Hayatının çoğunu baharat taşımacılığı yaparak geçiren bu yetenekli kum motoru sürücüsü düşük profilli bir hayat sürüyordu. Sam'in güçlü ve iri yapısı, koyu teni ve kahverengi gözleri o çöl gezegenine uyum sağlamış atalarının kökenlerini yansıtıyordu. Zoma'da sürdüğü basit yaşamına rağmen kalbinde macera perest bir ruh yatan Sam, her gece hayallere uzanıyor ve gökyüzünde gördüğü yıldızların ötesini düşünerek uykuya dalıyordu. Sam'in günlük iş rutini zamanın ve mekanın tüm zorluklarına rağmen büyük bir kararlılıkla sürdürülüyordu. Sabahları erken kalkarak kum motorunu hazırlayan Sam, daha sonra Zoma'nın çöllerine doğru yola çıkardı. Arkadaşları ve meslektaşlarıyla iyi ilişkiler kuran Sam, işini neşeyle ve enerjik bir tavırla yapardı. Baharat toplama işlemi çölün çeşitli bölgelerine dağılan baharat yataklarını ziyaret etmeyi gerektiriyordu. Sam bu işlem sırasında gezegendeki diğer baharat toplayıcılarıyla bir araya gelir ve onlarla işbirliği yaparak en kaliteli baharatları elde etmek için çabalardı. Sam, arkadaş canlısı ve dostça tutumu sayesinde herkesle kolaylıkla anlaşabilen ve saygı gören bir kişi olmuştu. Bir baharat yatağına ulaştıklarında Sam ve meslektaşları dikkatli ve hızlı bir şekilde kum motorlarını baharatla doldururlardı. Bu süreçte Sam'in maharetli sürüş becerileri ve kum motorunu yönlendirme yeteneği baharat yataklarından ayrılma ve yeni yataklara geçme hızını arttırmaktaydı. Bu yetenekleri diğer baharat toplayıcılar arasında saygı ve hayranlık uyandırıyordu. Baharat toplama işlemi tamamlandığında Sam ve diğer baharat toplayıcıları kum motorlarını gezegenin başkentindeki baharat pazarına taşırlardı. Burada Sam ve arkadaşları değerli yüklerini alıcılarla pazarlık ederek satarlardı. Bu süreçte Sam'in dürüst ve samimi tutumu alıcılar arasında güven oluşturarak onun işini daha da başarılı kılmaktaydı. Akşam olduğunda Sam arkadaşlarıyla bir araya gelir, işlerini ve Zoma'daki yaşamlarını konuşarak zaman geçirirlerdi. Sam'in enerjisi ve neşesi arkadaşlarını da motive eder ve onların da işlerine karşı aynı özveriyle yaklaşmalarını sağlardı. Zoma'nın kumlu yüzeyinde Sam ve arkadaşları birbirlerine destek olarak hayatlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Gözlerini diktiği ve gitmenin hayalini kurduğu onca yıldızın arasında Sam'in hayatının en parlak yıldızı olan sevgilisi Marley, güçlü ve sert bir kişiliğe sahip, balık etli, sarışın ve uzun boylu bir kadındı. Keskin hatları ve kare yüzüyle Marley güçlü ve bağımsız bir havaya sahipti. Onun yanında Sam adeta daha yumuşak ve koruyucu bir figür haline gelirdi. İkili birbirlerine tamamlayıcı bir şekilde kenetlenmişti. Öyle ki ikisini birbirinden ayıramazdınız. Sam neredeyse Marley de orada olurdu.
Marley, Zoma'nın en ünlü seramik atölyelerinden birinde çalışarak gezegenin kültürünü ve sanatını yaşatmaya çalışıyordu. Hünerli elleriyle dokunduğu her parçayı renkli ve büyüleyici hale getiriyordu. Onun yeteneği ve güzelliği Sam'in hayatına ışık saçan bir güneş gibiydi. Bir hafta boyunca Sam, işlerinin de yoğunluğu nedeniyle sevgilisi Marley ile çok fazla zaman geçirememişti. Bu yüzden Sam hafta sonunu Marley ile geçirmeye karar verdi. Marley ile birlikte piknik yapmak, Zoma'nın kenar mahallelerinde dolaşmak ve sevdikleri müzikleri dinlemek istiyordu. Hafta sonu geldiğinde Sam ve Marley gezegendeki en güzel manzaralardan birine giden sakin bir yolda el ele yürüdüler. Zoma'nın güzel çöl manzaraları ve etkileyici kırmızı kum tepeleri ikilinin romantik ve huzurlu anlarını süsledi. Yürüyüş sırasında Marley ve Sam birbirlerine yaşadıkları en komik anıları ve gelecekte hayal ettikleri maceraları anlattılar. "Şu bulutlara baksana Sam," dedi Marley, heyecandan yerinde zıplayarak. "Bir ejderhaya benzemiyorlar mı? Kumların kızılına boyanmış ağzına baksana hele." "Kesinlikle öyle," diyerek gülümsedi Sam. "Peki ya şu yıldız?" "Zion, evim," diye cevapladı Marley. Bir süre sonra Sam ve Marley üzerinde bulunan çeşitli ağaçlarla birlikte lezzetli yiyeceklerle dolu bir sepeti andıran Zoma'nın en güzel bağlarından birine vardılar. Burada güzel bir piknik düzenlediler ve kahkahalarla dolu bir öğleden sonra geçirdiler. Güneş batarken Sam ve Marley gökyüzündeki yıldızları izleyerek birbirlerine sarılıp gelecek hakkında hayaller kurdular. Tam da o anda Sam'in gözlerinde Marley'den daha parlak bir yıldız yoktu. Her ne kadar Zoma'dan gitmek istese de dönüp dolaşıyor ve kendini hep Marley'in yanında buluyordu. Onun bu gezegende yapmaya çalıştıklarını daima kutsal buluyordu ve onu bırakmak istemiyordu. Pazartesi günü geldiğinde işlerine geri dönen Sam ve Marley birbirlerine sıkıca sarılıp vedalaştılar. O gün işten eve dönen Sam, Marley ile geçirdiği güzel anıları düşündü ve içinde bir hüzün hissetti. O akşam sevgilisiyle romantik bir yemek planlayarak içindeki hüznü dağıtmaya karar verdi. Yemek için hazırlık yapan Sam, sevgilisinin en sevdiği yemekleri pişirerek özenle bir masa hazırladı. Marley eve geldiğinde parlayan gözlerini dolduran mutluluk ve şaşkınlık ifadesi Sam'in gönlünü ferahlattı. Şakalaşarak ve birbirlerine eski hikayeleri anlatarak Zoma'nın kurak iklimine rağmen birbirlerine olan sevgilerini yeniden canlandırdılar. Sanki aralarına hiçbir şey giremezdi. Marley, Sam'e kendisini özel ve seviliyormuş gibi hissettiriyordu. Yanaklarını ve ellerini okşayarak düşlerindeki yıldızlarla dolu yaşama inanması için sevgilisini cesaretlendiriyordu. Ne yazık ki bu gece Marley için son geceydi. Marley bilinmeyen ve yavaş yavaş beynini yiyip bitiren bir hastalığa sahipti. Güçlü bedeni ve iradesi yavaş yavaş bu hastalığın pençeleri arasında eriyip gitmişti. Sam'in gözleri önünde Marley soluklaşarak yere düştü. Sam, Marley'in yanına koştu ve onu kollarına aldı. Acı içinde gözlerini yumduran Marley'in dudaklarından son bir nefes dökülürken yüreğinde kalıcı bir iz bırakan o sırrı paylaştı. "Seni seviyorum Sam.
Ve Karıncabük, o yarın senin olacaktı, dedi Marley, güç bela nefes alarak. Marley'in avucunun içinden parlak bir anahtar düştü. Bu anahtar, Sam'in gökyüzünde dolaşabileceği hızlı ve küçük bir mekik olan Karıncabük'ün kilidini açan sihirli araçtı. Marley, Sam'e Karıncabük'ü doğum günü hediyesi olarak almıştı. Ancak kader onların planlarını alt üst etmişti. Sam'in doğum günü yalnızca bir gün sonraydı. Fakat Marley bu özel günü birlikte kutlayamayacaktı. Marley'in ölümü Sam'in dünyasını başına yıktı. Kalbinde derin bir acı hisseden Sam, sevdiği kadının da anısını yaşatmak için tek başına Karıncabük'e atlayıp yıldızlar arasında yolculuk etmeye karar verdi. İçindeki macera perest ruh Marley'in ardından gökyüzüne doğru kanat çırpmaktaydı. Ertesi gün gözyaşlarını silerek zar zor ayakta durmaya çalışan Sam, Karıncabük'le tanışmaya gitti. İlk başta mekiğe uyum sağlamak zorlu ve karmaşıktı. Ancak Sam'in kum motoru sürme becerileri sayesinde mekiğe hızlıca alışmayı başardı. İçindeki yetenekleri keşfederek Karıncabük'le aralarında güçlü bir bağ geliştirdi. Bu arada Zoma'da Marley'in anısını yaşatmak adına sevdikleriyle bir anma töreni düzenledi. Hüzünlü bir atmosferde gerçekleşen törende Sam ile Marley'in arkadaşları ve ailesi kaybettikleri sevdiklerini sonsuza dek hatırlamaya ve onu kalplerinde yaşatmaya söz verdiler. Törenin ardından Sam'in yaşamındaki yeni yolculuk için hazırlıklar başladı. Marley'in ölümü ve Karıncabük'le olan bağı Sam'i uzaya açılma fikrine daha da yaklaştırdı. Marley'in üzerine pembe ortancılar dökülen cenazesi hala gözlerinin önünde taptazeydi. Sonunda Zoma gezegenine veda etme zamanı gelip çatmıştı. Sam, Karıncabük'le birlikte ona veda eden dostları ve ailesinin gözyaşları arasında gökyüzüne doğru yol aldı. Kalbinde Marley'in anısı ile Sam'in gözlerinin içinde parlayan yıldızların arasında sonsuz bir macera başlamıştı. Hayatındaki en parlak yıldızı kaybetmişti ve binlercesi o bir tanesi etmeyecekti. Notlar. Kum motoru. Kum motoru, Zoma gezegenindeki baharat taşımacılığında kullanılan özel bir araçtır. Geleneksel motosikletlere benzer bir yapıya sahip olmasına rağmen kum motoru geliştirilmiş ve benzersiz özelliklerle donatılmıştır. Altına yerleştirilen bağır motorları sayesinde kumların üzerinde adeta bir hovercraft gibi süzülen bu araç özellikle çöl şartlarına uyum sağlamış bir tasarıma sahiptir. Kum motorunun altında baharatların depolanması için şişkin bir gövde bulunur. Sürücünün de üzerinde yer aldığı bu gövde kilolarca baharatın taşınabilmesini sağlar. Aracın arka kısmında ise baharatların toplanması ve depolanması için kullanılan esnek ve dayanıklı bir hortum bulunur. Baharat toplama işlemi sırasında sürücü bu hortumu çıkarır ve baharat yatağından baharatları emerek depoya doldurur. Bu işlem kum motorlarının hem verimli hem de hızlı bir şekilde baharat taşımasına olanak tanır. İlginç bir şekilde kum motoru yakıt olarak da baharat kullanır. Bu, Zoma gezegeninde baharatın değerini daha da arttıran ve yerli halkın hayatına derinden entegre olan bir özelliktir.
Baharat aracın yakıt deposuna doldurulur ve motorun güç kaynağı olarak işlev görür. Bu sayede kum motorları Zoma'nın çöllerinde büyük bir hız ve verimlilikle hareket edebilirler. Baharatın toplanması Sam ve diğer baharat toplayıcıları için büyük bir beceri ve deneyim gerektiren bir süreçtir. Yüksek kaliteli baharat yataklarını belirlemek ve onlara erişmek Zoma'nın çöl şartlarında ve farklı hava koşullarında ustalaşmayı gerektirir. Toplayıcılar baharatları kum motorlarıyla en hızlı ve en etkili şekilde toplayarak gezegenin ekonomisine katkıda bulunurlar ve Zoma halkının yaşamlarını sürdürmelerine yardımcı olurlar.